Şimdi buraya dikkatli odaklan. 3 haftada hayatınızda neler değişir? Business nedir? Nasıl yapılır? Bunun özetini anlatacağım size. Videoya başlamadan önce bütün zihin bariyerlerinizi bir kaldırmanızı istiyorum. Çünkü göstereceklerim biraz farklı olacak. Tabii ki bu 3 haftada olan bir şey değil. Yılların birikimi var ama sonuçta bu göstereceğim para tam olarak 3 haftada kazanıldı. Bir örnekle başlayalım istiyorsanız. Bir fabrikada çok ciddi ve çok önemli bir cihaz bozulmuş. Milyon dolarlık bir cihaz. Ve usta bakmaya başlamışlar. Her yerde tamirine bir çözüm bulmaya çalışıyorlar ve sonunda usta bulmuşlar. Ustayı çağırmışlar. Usta gelmiş, şöyle bir cihaza bakmış böyle. Eliyle bir dokunmuş, gitmiş, kulağını bir koymuş, dinlemiş. Daha sonrasında alet çantasını çıkarmış. İçinden bir tane de çekiç çıkarmış. Eliyle böyle bir süzmüş. Sonra bir noktaya çekiçle vurmuş ve cihaz çalışmaya başlamış. Tabii patronlar falan şaşkınlıkla bakıyorlar. Daha sonrasında adama demişler ki teşekkür ederiz hizmetin için. Ne kadar? Ücretimiz nedir? Yani bize charge edeceğin ücret nedir? Usta cevap vermiş 100.000 dolar. CEO dönmüş demiş ki ya geldim bir tane çekiç vurdun, 100.000 dolar mı alacaksın? Adam demiş ki ben buraya gelip bir dakikada çekici vurmak için senden 100.000 dolar almıyorum. Çekici nereye vuracağımı bildiğim için 100.000 dolar alıyorum. Tecrübe business'ta böyle bir şey arkadaşlar. Birazdan size 3 haftada 250.000 dolar kar nasıl elde ettim onu göstereceğim. Birinci konu ürün seçimi. İnsanların gördüğünde gerçekten wow diyeceği ve almak için tereddüte girmeyeceği ve pazarda henüz satüre olmamış, yani doygunluğa ulaşmamış ürünleri seçmen gerekiyor. Rekabet kesinlikle üründe olmayacak. Ürünün trendi yeni başlamış olacak. İlave olarak arama motorları ve analizler kullanacak. Trend yapılacak. Daha sonrasında Dijital Akademi 1.0'a katılmış arkadaşlar bilirler. Helium 10 programı vardı. Helium 10'den keyword datalarına bir bakıldı ve okeylendi. Ticaret tamamen matematik üzerine kurulur arkadaşlar. Matematik gibi oynanır. Eğer veriler ve datalar doğruysa vurur geçersin pazarı. Daha sonrasında ürünün store'u hazırlandı. Yani e-ticaret web sitesi hazırlandı. Ve hemen akabinde cross sale ve upsell oluşturuldu. Satış sayfasına geldiklerinde satış efficiency'sini, yani satış verimliliğini arttırmak için countdown timer'lar konuldu. Yani geri sayım konuldu. Ve bunların hepsi Dijital Akademi 2.0'da yer alacak. Yapman gereken tek şey bizim sana gösterdiğimiz adımları izlemek ve aynılarını yapmak. Daha sonrasında tedarikçilerle görüşüldü ve sample'lar sipariş edildi. Yani örnek ürünler sipariş ettik ve reklam stratejisini tamamen başlattık. Uyguladığımız marketing algoritmasıyla beraber artık bence biz bu işin bildiğin bug'ını bulmuş gibi bir şey oldu. Seçtiğimiz ürün tam olarak pazarın kaymağını alma ürünüydü. Yani bir aylık gireceğiz, pazarı toplayacağız ve çıkacağız. Ve reklam için ayırdığımız ciddi bir bütçemiz vardı. TikTok'ta 100.000 dolarlık bir reklam bütçesi uyguladık ve aldığımız conversion rate, yani dönüşüm oranı efsaneydi. Bu sayfada TikTok hesabını da yenileyim tekrar da görelim bu hesabı da. Ürünün satışına Eylül 15 gibi başladık ve 9 Ekim'e kadar aralıksız devam ettik satışa. Daha sonrasında küçük bir satış dalgası daha geldi, çok ufak ve aslında o artık pazarın bu ürüne doyduğunu gösteren bir andı.
Buradan tam olarak 250 bin dolara yakın bir kar elde ettik. Sayfayı tekrardan açıyorum ve karşınızda yenilemek istiyorum. 250 bin dolarlık bir karla beraber bu üründen çıktık Eylül ve Ekim itibariyle. Daha aslında Black Friday'e daha gelmeden böyle bir karlılıkla beraber bu işi sonlandırdık ve buradan gelen bütün parayı Black Friday öncesinde diğer ürünlemelerimize reklam bütçesi olarak yatırdık arkadaşlar. Bu gördüklerinizin hepsi gerçek ve bunlar şu an günümüz dünyasındaki hayatın ve ticaretin ve business'ın ta kendisi. Dijital Akademi 2.0'da bu tarz size iki tane daha örneği canlı canlı adım adım nasıl yapıldığını göstereceğim. O yüzden hepinizi Dijital Akademi 2.0'da görmek istiyorum. İlave olarak Shopify Efsaneleri yarışmasını tekrardan hatırlatmak istiyorum. 200.000 TL'yi kendi cebimden 200.000 TL parayı 16 arkadaşımız arasında dağıtacağız. 15 kişi 10.000 TL kazanacak ve yarışmada en çok karı elde eden arkadaşımız 50.000 TL ödülün sahibi olacak ve Discord'da bu arkadaşlarımız bizimle beraber, benim ekip arkadaşlarımla beraber ve yarışmacı diğer arkadaşlarla beraber o Discord'un içinde iletişim halinde olacaklar. 2023'te hepimizin hayatının değişmesini istiyorum. Hepimize başarılar, mutluluk ve para getirmesini istiyorum. Bunların hepsini yapabilmek için sizin karşınıza çıkarılmış inanılmaz bir fırsat ve şu an sizle karşılıklı olarak bunları konuşmaktan dolayı çok mutluyum. Dijital Akademi 2.0'da ve yarışmada hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun, efsane olun.